Watcha!
Papağancılık oynayalım mı huysuz? Hadi kalk bak, çok zevkli olacak.
Git başımdan uzun. Kızdırıyorsun beni.
Git başımdan uzun. Kızdırıyorsun beni.
<laughs> Bak ne kadar eğlenceli.
Sen beni delirtecek misin uzun? Beni rahat bırak yoksa fena olur ha.
Beni rahat bırak yoksa fena olur ha.
Şimdi ben sana gösteririm papağancılık oyununu.
Şimdi ben sana gösteririm papağancılık oyununu.
Gel buraya seni kuş beyinli.
Gel buraya seni kuş beyinli.
Hey Case, bunu izlemelisin.
Yalarım.
Aa, sana ne oldu lan?
Yalarım.
Yalarım mı? Sen bunu gerçekten yaptın mı?
Valla ilk denemede bu ufaklık çıktı. Dur biraz daha ayarı yaptım. Bakalım çalışacak mı?
Oo, ben siz ne yapıyorsunuz be ya?
He, bir de sen de eksiktin. Hoş geldin dayıoğlu.
Ne yapıyorsunuz lan kavanoz kapakları?
C S zaman bu makinesi yapmış, biz de ona bakıyoruz.
Cabbar kaç kere diyeceğim, bu zaman makinesi değil.
Bal gibi zaman makinesi.
Eğer biriniz bir daha zaman makinesi der.
Zaman kuşu. Zaman makinesi demedim. Kuşu dedim.
Eh neyse. mister Fan, makineyi çalıştır.
Tamam C S makineyi çalıştırıyorum.
Aa! En son çarpıla çarpıla Bay Hoca'nın kafası gibi parlayacağım ha. Hayda, çalışmadı mı yoksa?
Aga hareket falan etmiyor baksana.
Hay ağzına. Bırakıyorum lan ben bu işi. Sabahtan beri götümden mantar yetişmedi. Hala ilerleme yok.
İlk hareket eden gay.
Ulan adama bak, daha dünyaya yeni geldi. Ağzından çıkan kelimeye bak.
Hay senin gibi robota. Robot dedin. Merhaba siz kimsiniz der. Bizim robota bak.
Kişi senin ben yapacağım makineye.
Ne yapıyorsunuz lan cugulliler?
Hareket etti gay.
Kırdınız beni, gidiyorum ben.
Oğlum kardeş mevzusu mu vardı da bizi yaktın.
He mevzusu var, var, vardı da ayakçı lazım. Ayak olur musun? Pardon, pardon. Ayakçım olur musun?
Olmam.
Ne, ne demek olmam lan? Niye geldin buraya o zaman?
Vallahi çay vardı.
Ee? Getirdim, al. Al da zıkkımlan.
Ya abi hayrına bir not bir de leblebi varsa koyuverme ha.
Başlatırım senin nohuduna da leblebine de ha. İnsan mısın lan sen?
Allah Allah, yapmasaydın o zaman büyük boktan bir vardı yaptın.
Bunda fazla cez huyları var. Bunları azaltmak gerek. mister Fan, bu, bu sefer benim nazik bir tane robotumu yap.
Tamam Jeff, hemen tarif ettin, robot için makineyi çalıştırıyorum.
Ya be kaç kez çarpılacağız ya? Elektrik faturasını bana monte edecekler.
Kardeşim nasılsın? Yardım eden mi?
Bak kardeşim, şurada süpürge var. Git odaları süpür, tamam mı?
Tabii canım arkadaşım, süpürürüm tabii ki de.
Hı? Lan bu bisküviye kim pençe attı? Kafalılarına sıçtıklarım. Nasıl çaldı oğlum bunlar?
Abi vallahi eşyamaya gidiyordum, makineyi görünce, görünce kullanasım geldi.
Beklesin ağzına behlona yatak döşeyeceğim, bekle. Sabah sabah kim geldi de şimdi? Adoro hoş geldin. Tam iyi bir zamanda gelmedin ama neyse.
Merhaba C S, neden senden bir sürü var?
Vallahi hiç sorma. Bir tane makine yaptım. Yapmaz olaydım. Bir, bir sürü benim kopyam var. Nasıl yok edeceğimi bilmiyorum bunları.
Aslında ben de acil durumlarda kullandım. Bir tane kara delik silahı var. Al bunu kullanabilirsin.
Aa, teşekkür ederim. Şimdi bu kopyalarımı kara deliğe yollayabilirim.
A few moments later.
Aga bir daha atacağım mı?
Özellikle seni atacağım oğlum, gel buraya.
Ya bana bir atmadan önce bir tane leblebi versene ya.
Ulan kavanozda leblebi kalmamış, kafana çekmece monte ettim.
Çisi onlar kim birader?
Bitirme lan bölümü, az daha sık dişine devam et. Kim lan bunlar? Tezgah mı lan bu?
Ses bunlar evin altına patlayıcı koymuş birader.
Evi hemen terk edin.
Oğlum ev kira bizim değil, patlatmayın lan.
Cabbar direkt topuk direkt topuk.
Yakaladım Duru. Hayır, köşeye sıkıştık.
Şimdi ayvayı yedik hocam.
Umutlarınız tükenmesin.
Yaşasın, G S geldi.
Atlayın gençler.
Lan o benim laboratuvardaki uçan koltuğum değil mi lan?
Vallahi hacı işemeye gidiyordum. Koltuğu görünce kullanasım geldi.
Neyse bunları boş veririm. Şimdi Kelele ve Luru'yla son hesabımız var.
Benim durağım burası, ben inerim hocam.
Cabbar saçmalama, düşersen kemiklerin kırılır.
Unuttunuz mu ben kediyim, yani dokuz canlıyım, bana bir şey olmaz.
Lan Cabbar gerçekten atladı.
Aynı Çizmeli Kedi dokuz canını harcıyor filmindeki gibi.
Neyse G S bizi Kalalay ve Luru'nun yanına götür.
Tamamdır. Yolculuğumuz Luru ve K L L'nin yanına doğru başlamaktadır. Lütfen kemerlerinizi bağlayınız.
Buradayız lan dingil herifler. Bunun tadına bak çocuğu.
Şimdi bu iş hallediysek kim lahmacuncuya gitmek ister benden?
Cabbar vallahi bir lahmacun çok güzel giderdi lan. Duru ac- acaba sen de gelir misin?
Tabii ki de bu macera benim karnım acıktırmıştı.
Ne bekliyoruz o zaman, gidelim.
Plan boka battı Bayan Luru.
Eğlence yeni başlıyor.